Evet, selam dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Hafta sonunun da videosu gelsin dedim. Bu haftayı da böyle kapatalım. Zaten son iki video karşımızda görüyorsunuz. Genelde iki airdrop, bir testnet koyuyordum. Bu sefer maalesef sayılar 1'e düştü. Bir airdrop haberimiz var. Bir de bir testnetimiz var. Aslında depin ama yani herkesin yapabileceği bir şey zaten. O yüzden onu da anlatacağım. Tabii şu an için sorunlu ama göstereceğim ben yine de çünkü kısıtlı bir süresi var. O yüzden mutlaka hani katılmak isteyen arkadaş sonuna kadar takip etsin. O testnet olan proje süresi kısıtlı. O baştan söyleyeyim. Şimdi nereden airdrop geldi derseniz arkadaşlar hemen göstereyim. Kilo X, Cartçurt, Trade Mate yap, kazan falan filan hatırlar mısınız bilmiyorum. Yani yeni gelenler büyük ihtimalle hatırlamaz ama kanalda hemen ararsak neydi? Kilo X miydi? Evet, Kilo X diye. Neredeyse bir yıl olmuş. Bir yıl önce katılmışız ki bir yıldan da büyük ihtimalle daha fazla bir süre önce katılmıştık. İlk katıldığımızda puan toplayabiliyorduk falan filan, basitti. Günlük check-in yaparak sadece puan topluyorduk. Arada ben birkaç trade işlemi falan da yaptım bunların sitesi üzerinden daha sonrasında. İşte bir yıldır uğraştırıyorlardı. O onu yap bunu yap falan filan. Tabii ben çoğuyla uğraşmadım. Sadece günlük check-inleri yaptım. Bir de arada birkaç trade yap yarışma falan vardı. Onlara katıldım çok düşük miktarlarda, yani sırf airdrop almak için yapmıştım. Airdrop atmışlar işte, finalde geldi bir yıl sonra. Bu bana gelen, tabii o zamanları hatırlayan ve katılan ve bu projeyi takip eden arkadaşlar varsa diye yine saygıda kusur etmeyelim. Beraber katıldık. Umarım beraber kazanmışızdır. Siz de bir şeyler kazanmışsınızdır. Zaten siteyi ben direkt linki koyacağım aşağıya. Ona tıkladığınızda, cüzdanı bağladığınızda kazanıp kazanmadığınızı görürsünüz. 502 tane, peki ne kardeş bu ediyor <laughs> derseniz gördüğünüz gibi tanesi 009 falan filan değerinde. Ben de şuraya yazdım, ne ediyormuş? 46 dolarcık. Yani yapacak bir şey yok. Para paradır diyeceksiniz, geçeceksiniz bazen, çok da sorun değil. Coin Market Cap'e gelirseniz, Coin Market Cap'e burada aratırsanız bütün bilgileri burada var. MetaMask, yani ben bunu zaten cüzdana talep et tuşuna daha basmadım. Bastığımda büyük ihtimalle MetaMask'ıma çekebiliyorumdur. Bir sıkıntı olmaz. Daha sonra işte PancakeSwap'tan satabiliyoruz anladığım kadarıyla. Zaten borsalara gönderip, gördüğünüz gibi bu borsalarda var. Bunlara gönderip satabiliyorsunuz. Artık dostlar bu projeyle de vedalaşmış olalım. Her zaman derim, bir projenin airdrop'unu alınca en azından buna da katıldık, boşa gitmedi, bir airdrop geldi diyebiliyoruz. O yüzden unutmayın, bunun linkini videonun altına koyarım, bakarsınız. Bir yıldan daha eski arkadaşlara da selam olsun. 905 kişi O zaman videoyu izlemiş. Umarım siz de kazanmışsınızdır dostlar. Hazır buradayken de şu diğer projeye geçmeden sizden ricam her zamanki şeyler. Kanalı abone olarak izlerseniz sevinirim. En büyük sevindiğim şey de attığım videolara beğeniler falan geldiği zaman tabii ki beni en mutlu ve en keyiflendiren şey o oluyor dostlar. Umarım hani siz de bunu eksik etmezsiniz. Şimdi gelelim işte şu Depin projesi dediğim şeye. Onu yan tarafta açayım. Ay gözüm yandı oğlum, yapmayın şöyle beyaz beyaz siteler. Site bu arkadaşlar, Parasail diye bir proje. Burada da ana sayfasında falan filan anlatıyor açıkçası ama benim için tabii ki genelde nedir? Şöyle hemen bir Twitter'larına göz gezdiririz. 83K takipçisi var burada da diyor zaten. Sezon 0 başlamış şu an. Galiba 7-8 sezon falan olacak. Yani erkenciyiz buraya girerken. Sağ olsun Serdar arkadaş yine bu aralar ben aktif olamadığım için özellikle kripto ile çok ilgilenemediğim için sağ olsun bana bu tarz şeylerin hepsini atıyor. Şimdi buradan da özellikle Serdar arkadaşa teşekkür edeyim. Sağ ol dostum. Başka şeylerle yani ülke durumlarıyla uğraşırken, ülkemizin hak, hukuk, adaletiyle uğraşırken dolayısıyla birilerinin de bu konuda bana yardımcı olmasına teşekkür ediyorum. Sağ olasın Serdar kardeşim. Şimdi onun dışında bu Parasail dediğim gibi nasıl yapabilirsiniz? Aslında bizim biliyorsunuz her zaman kontrol ettiğimiz yer neresi diyorum? Crypto Rank diyorum. Buraya geliyorsunuz. Burada da zaten hemen sayfası falan oluşmuş. Hatta Crypto Rank'ta paylaşmış. Burada da günleri var. 12 gün mü 13 gün mü? Galiba 12 gün falandı yanlış hatırlamıyorsam. Sezon şimdi başlamış. Yani birkaç gün olmuş daha doğrusu başlayalı. Ayın 26'sında başlamış. Ben de şimdi girmeye çalıştım. Aslında burada da yazıyor gördüğünüz gibi yapılacaklar. İşte şu tuşa bas, çalıştır node'u falan filan diyor. Zaten sosyal medya görevleri var falan. Sonra şu iç tarafta da kazandığınız puanları falan görüyorsunuz gibi gibi. Anlatmış burada. Hani yatırımcısı da hani 4 milyon dolar toplamış. Buradaki yatırımcılardan öyle birkaç tane şu DVF Labs'i biliyorum. D11'ı biliyorum falan gibi gibi. Ama çok da hani öyle bilindik biri var mı derseniz başka benim çok tanıdığım yok. Ama ve lakin yatırım almış. CryptoRank'da sayfası oluşmuş. Gel katıl kardeş demiş. O yüzden zaten bu Depin projelerinde hep şunu derim. Bana bazen soruları görüyorum. YouTube'dan gelen hocam katılsak geç mi oldu? Katıl, bunu kursam bilgisayarıma bir şey mi olur? Şöyle mi olur? Şimdi girsek olur mu? Bu Depin kurulur mu? Canım kardeşlerim, tekrar en son buradayken bir daha özetleyeyim. Eğer server kiraladıysanız, ki server kiralama videosu da kanalda var, server yazsanız çıkıyordur. Biz depinleri, yani bu eklenti falan kurulan ya da site üzerinden çalışan bu tarz node'ları, depin node'ları serverda çalıştırıyoruz dostlar. Dolayısıyla ben gelen herhangi bir depini çalıştırmakta kendi adıma bir sakınca görmüyorum. Zaten ayrı bir bilgisayarda, serverda çalışıyor. Oranın MetaMask'ı ayrı, oranın şeyleri ayrı, Chrome'u ayrı, içindeki bilgiler ayrı ayrı. O yüzden hacklensin, o olsun bu olsun öyle bir derdim yok. Hacklense de bir sıkıntım çıkaracak bir şey de yok orada. O yüzden her geleni kuruyorum. Bazen siz çünkü benden önce görüyorsunuz, hocam böyle bir depin çıkmış katılsak olur mu? Dostum serverdan katılıyorsan her zaman derim kur, geç, yanda çalışsın.
Hani şey çalışıyordur, sakat çalışıyordur. Bir gün %10, bir gün %30, bir gün %40. Ya boş ver kalsın arkada, ne olacak? Server'ı biz niye aldık? Yani server'ın suyunu sıkana kadar çalıştırın her şeyi dostlar. Ha ama kendi bilgisayarındır. Odur budur artık onlar o zaman senin kararın dostum. O zaman projeyi iyi araştır. Çünkü onlara bir şey diyemeyiz hiçbir zaman. O yüzden bu tarz sorular da bazen hala yani cevaplamama rağmen görüyorum. Yine burada da bir dipnot olsun bununla ilgili. Ha, bu projede ne var derseniz zaten şurada sezon kısmına tıkladığınızda arkadaşlar zaten ne diyor? 9 Nisan'a kadar süresi var diyor, aktif diyor. 12 gün kalmış diyor. Aslında çok basit, ne yapıyorsunuz? Yukarıdan cüzdanınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra hatta şu dashboard kısmına bir gidelim. Şunları bağlamanızı istiyor. Bakın şurada işte Twitter'ınız, Discord'unuz, Telegram'ınız, mail adresiniz falan filan. Şurada daha sonra ne varmış? Welcome, hoş geldin var kısmı var. Burada şeyi bulamadım. Yani cüzdanı okey bağladım. Bu sosyal medyaları da bağladım. Okey, buna da tik attı. İnsan doğrulaması istiyor. O nereden yapılıyor ona çok vaktim olmadı. Bakamadım ya da belki daha sonra mı açacaklar onu göremedim. Bir insan doğrulaması istiyorum diyor. Bunu cüzdan üzerinden mi ister yoksa fotoğrafımızı falan kimliğimizi mi ister? Ona bir şey diyemem şu an. Onu anlamadım. Sezon 0'ın görevleri dediğinizde oraya da bastığınızda arkadaşlar aslında bakın şurada diyor ki click active Parasail node. Ki Serdar arkadaş da bana atarken hocam ben de böyle yaptım, tuşa bastım ve çalıştı dedi. Normalde şu an ben kendi bilgisayarımdan gösteriyorum aslında. Bastığımda çalışması lazım. Fakat şu an ne diyor? 500 hatası veriyor. Herhalde çok giren falan oldu ya da şu an çok yoğun sistem falan. Ben de videoyu şu an yarın siz 10 saat sonra izleyeceksiniz. Ben şu an çalıştıramadım. Gördüğünüz gibi normalde şu tuşa bastığımda çalışıp puan kazanması lazım. Ben o kadar çok denedim ki bakın 20 dakika bana diyor ki artık kardeş deneme diyor. Şurada da aslında aynı tuş var. Buna da bastığınızda yine çalıştır kardeş dediğinizde çalışması lazım normalde ve puan kazanmaya başlamanız lazım. Server tarafına da geçeyim. Orada da aynı girişleri falan filan yaptım. Burada da kaç kere denememe rağmen çalıştır kardeş dememe rağmen yok. Ben de çalışmadı. Bunda da 500 hatası veriyor. Şimdi buraya geri döneyim tekrar kendi bilgisayarıma, daha büyük ekrandan görelim. O yüzden şu an ben hani bu çalışsa güzel, okey, hani büyük ihtimalle tuşa basacağız ve burada puan birikmeye başlayacak. Yani bir eklenti falan kurmanıza gerek yok. Fakat şu an ben bu videoyu çekerken çalışmıyor. Belki siz yarın izlerken çalışıyor olabilir. Ha, siz izlerken de çalışmıyorsa bir gün daha uğraşın, bir gün sonra da kontrol edin. Hala çalışmıyorsa siktir edin geçin açıkçası dostlar. Burada başka nasıl puan kazanırsın diyor. Ne diyor arkadaşlar? Delege et diyor. Bu ne demek? İşte buraya git para yatır kardeş demek. Hangi coinleri kabul ediyormuş? Filecoin, Fluence, Ether falan gibi. Tabi bunları yapmayın. Hiç buraya para, ya günlük para yatırdığınız saat kadar bir puan veriyor. Ama yani ben yatırmam şahsen, uğraşmayacağım. Ayrıca nereden kazanabiliyorsunuz? Klasik sosyal medya görevleri bakın. Ben de yaptım zaten, Twitter'ları falan filan bağladım. Ha, ne diyor? Şunlara git katıl diyor. Şimdi beni takip et falan diyor. Daha onları yapmadım. Hemen videoyu çekeyim hızlıca diye.
Sonra da günlük tweet atarsan falan filan bir şeyler diyor. 3000 puan veriyormuş. Bunları da yaparsanız puan alabiliyorsunuz. Onun dışında da en son işte arkadaşını davet et. Sen kazansın, o kazan falan filan. Burada biz ne yapıyoruz? Bu puanlar neye yarar falan onları anlatmışlar gibi gibi dostlar. Yani aslında çalışsa okey. Hani geleceğim şu serverda nasılsa arkada milyon tane şey çalışıyor. Hop şuna da basacağım. Sen de çalış kardeş diyeceğim ama gördüğünüz gibi burada da 6 dakikası kalmış. Ben bayağıdır denedim video çekmeden önce çalıştırabilir miyim diye. Yok, şu an bende çalışmıyor, yemedi. Belki yarın sizde çalışır. Bunun dışında iki tane, hatta kaç? 1, 2, 3 tane falan daha not var. Videosu daha çekmedim. Yani onlarda da puan bir veriyor bir vermiyor. Yani bu aralar çıkan şu depinler adam gibi çalışmıyor. İlla o depinleri de hani birkaç gün daha test edeceğim. Açıkçası çalışmazsa da yine de ben de size anlatırım. Birkaçı düzeldi. Yani bir tanesi daha doğrusu, birkaçı ne? Zaten birkaç tane var. Dolayısıyla bir tanesi falan düzeldi. Düzgün çalışıyor gibi şimdi. Bir gün, bir iki gün daha test edeyim. Yani pazartesi olmadı salı ya da yapabilirsem çarşamba videosunu en geç atmış olurum. Gibi gibi dostlar, yani bu aralar zaten çok yapılacak bir şey yok kriptoda. Airdroplar ara ara böyle gördüğünüz gibi damlıyor şimdilik. Bir cacık yok şu an. Kripto da zaten çok neşeli değil şu aralar. Çok öyle çıkan güzel testnetler, şunlar bunlar, kaçırdığımız bir şeyler de öyle ağam şahım bir şey yok. Zaten çok önemli bir şey olsa mutlaka videosunu çekiyorum dostlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Hafta sonu bayrama geliyor. Bayram değil mi? Yarın falan mı bayramdı? Ne zaman bayram? Neyse, herkesin bilmem ne neydi unutuyorum ben, böyle şeyleri tutamıyorum. Ramazan bayramıydı değil mi? Doğru doğru. Herkesin Ramazan bayramını enişten dileklerimle Zeki Müren gibi kutlamak isterdim ama maalesef bizde nerede o kadar İstanbul Türkçesi. O halde dostlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere.